Adet sırasında rahim ağzı kanalı her zaman olduğundan daha geniştir. Üstelik adet kanı mikropların üremesi için bir besi yeri olarak işlev görebilir. Bu durumda cinsel ilişki sırasında özellikle mikropların vajinaya dış bölgeden taşınması daha da arttığından adet kanaması sırasında olan cinsel ilişkiler pelvik enfeksiyon riskini artırır. Zaten biz pelvik enfeksiyonların çoğunu adet kanamasından hemen sonra görürüz. Yumurtlama zamanlarında ise yumurtalıklara bu enfeksiyonun bulaşma riski artar. Özellikle yumurtlama zamanlarından sonra yumurtalık apseleri daha sık görülür. Bu durumda adet kanaması sırasında cinsel ilişki pelvik enfeksiyon riskini arttırmakla birlikte tamamen yasak olarak nitelendirilemez. Cinsel ilişki adet sırasında yapılırsa mutlaka enfeksiyon riskini azaltmak için kondom gibi bariyer yöntemlerinin kullanılması gereklidir.